Evet, Mekke'de çalıştığımız ambulanslar bu şekilde. Genelde kamyonet tarzı, büyük değil, küçük. Şimdi içine bakacağım. Evet, arkası böyle açılıyor. Sedye mekanizması bizimkilere benziyor ama çok daha kısa ve küçük. Yer çok dar. Hastayı alırken özellikle yürüyen hastaları çok zorlanıyoruz. Burada faraş, faraş diyorum, kombinasyon sedyemiz var. Burada faraş ve portatif oksijenimiz var. Sırt tahtamız burada. Burada küçük yangın söndürme tüpümüz oluyor ama buraya daha büyüğünü koydukları için onu koyma gereği duymamışlar. Ayakta duramıyoruz, kafamız buraya çarpıyor. Ee, bu Toyota ambulans, bu genelde hasta nakil ambulansları için kullanıyoruz. Vaka ambulanslarımız ise Ford. Onlar da buna benzer. Nakil ambulanslarımızda monitör yok. A E D var. Çok az sarf malzememiz var. Tansiyon aletimiz bizimki gibi. Aspiratör cihazımız, oksijenimiz. Oksijenimiz de burada. Arka paneli buradan kontrol ediyoruz. Ön tarafı da bu şekilde. Toyota'larda bu. Mekke'de, Suudi'de eğer hastamız çok çok acil değilse, yani kırmızı kod değilse genelde siren çalmamız yasak. Çalamıyoruz. Bu hasta nakil ambulansı. Şimdi de vaka ambulansını göstereceğim. Vaka ambulansı da Ford. Bu. Bu. Onda A D yerine monitörümüz var. Biraz daha yüksek kabin. Kafamız tam çarpmıyor. Sürücüyle bağlantımız var. Kapısı var. Bu şekil siren sistemimiz de var. Ama sadece
Allah Allah.
kırmızı kodla hastalarda kullanıyoruz. Buradaki Ford otomatik. Bunda çöp ekstra var. Suudi Mekke'de kullandığımız ambulanslar genelde böyle. Dış görüntüsü de bu. Bu genelde hasta ambulansımız. Bu da nakil ambulansımız. Ford ve Toyota. Tek farkları Ford biraz daha büyük. Ama bizim ambulanslara göre çok çok küçük.